Bir zamanlar Şanlıurfa'nın sıcak sokaklarında dedesiyle birlikte güvercin besleyen küçük İsmail vardı. İsmail güvercinleri çok sever, onlara her gün özenle yem verirdi. Bir gün pazarda dolaşırken yaşlı bir teyzenin yere düşürdüğü ekmekleri topladığını gördü. Teyzenin yüzü buruşmuş, elleri titriyordu. İsmail cebindeki tüm bozuk paraları çıkarıp teyzeye uzattı. Teyze şaşırmış, gözleri dolmuştu. "Oğlum, sen ne kadar iyi kalplisin," dedi. İsmail, "Dede der ki Allah'ın yarattığı her canlıya merhamet göstermeliyiz. Belki de bu ekmekler güvercinlere gidecekti," derdi. Teyze gülümsedi ve İsmail'in başını okşadı. O günden sonra İsmail her fırsatta çevresindeki insanlara yardım etmeye, dedesinin öğütlerini unutmamaya karar verdi. Kalbi yardımlaşmanın ve merhametin verdiği huzurla dolu taştı. Anladı ki gerçek zenginlik başkalarına faydalı olabilmekti.